Kalbim acayip atıyor ona.
Allah Allah.
Vallahi buldum. Yani şu an tam karşımda duruyor.
Kim lan o?
Getirebilir miyim?
Tabii.
Ya aradığım bayanı buldum ya.
Bayan değil, kadın.
Şey kadını.
Şöyle ben yanınızda durayım da korumalı olsun şöyle.
Çok şeker bir bayansınız bu arada.
Teşekkür ederim.
Bayan değil, kadın.
İşte kadın.
Gözümden
Ya
Bir nasıl, bir nasıl yaklaşıyorsun bir göreyim hanımefendi.
yaş geldi.
Ya öyle değil. Yaklaşımın nasıl?
yaklaşımım iyi olacak. Vallahi bayan e, kadınla kadınla hanımefendiyle bir çay içmek, bir yemek yemek.
Kadın, hanımefendi.
İsterim zaten, o güzel gözleri beni benden aldı zaten. Yani çok güzel bakıyor.
Siz ne diyorsunuz? Gözleriniz her şeyi anlatıyor zaten.
Şaşkınım.
Aynen, gözleri anlatıyor abi. Gözler kalbin
Şaşkınım.
Şöyle ama karşı taraf istiyorsa olur, istemiyorsa olmaz.
aynasıdır derler ya. Tabii canım, o bayana kalmış bir şey.
İstiyor musunuz?
Hayır. <laughs>
Tamam. Alalım yerinize. Çok kısa sürdü. Şöyle yapalım mı? Mustafa, bir date masası kuralım senin için.
Tabii.
Özgür de burada, ben de buradayım.
Tamam.
Sana olabildiğince bir şeyler vermeye çalışalım buradan taktik.
Tamam.
Date masamız gelsin arkadaşlar.